Merhaba. Bugüne kadar video kanalında kovid on dokuz pandemisiyle ilgili pek çok şey konuştuk. Bundan sonra da insan sağlığıyla, insan vücudunun nasıl çalıştığıyla ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim. Bir süredir video hazırlayamadım. Normal yaşama dönme gayretleri içinde işler çok fazla yoğunlaştı. Ama bu süre içinde bir de Kelime Oyunu isimli yarışma programına katıldım. Tahminimden daha iyi puanlar alınca da tahminimden daha fazla zaman aldı bu yarışma. Bu videoda kelime oyununun bana düşündürdüklerini sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü kelime oyunu süreci insan zihninin nasıl çalıştığı, stresin nasıl oluştuğu, stresin insan zihnine neler yaptığı gibi konularda bayağı güzel örnekler sunuyor insana. Muhtemelen bu yarışmayı biliyorsunuzdur. Çok basit bir tasarımı var. Sözlükten insana bir tanım veriliyor. Bu tanımın karşılığı olan kelime isteniyor. Elinizdeki tek ipucu bu kelimenin kaç harfli olduğu. Eğer bu kelimeyi bilemezseniz harf alıyorsunuz. Aldığınız her harf sizin toplam puanınızdan eksiltiyor. on dört tane kelimeyi dört dakika içinde bilmek durumundasınız. Ne kadar çok zaman arttırırsanız o kadar avantajlı oluyorsunuz. Hepsi bu kadar. Üstüne üstlük bu yarışmada öyle çok yüksek bir para ödülü yok. Bu yarışma on yılı aşkın bir süredir büyük bir ilgiyle izleniyor. Şimdi kelime oyunu özelinde zihnimizin çalışma şekliyle ve stresin oluşma şekliyle ilgili bazı kavramlara bakalım. bir. Basit olan iyidir. Zihnimiz basit ve detaysız tasarımları her zaman daha kolay algılar. Daha kolay içselleştirir ve unutmaz. Hatta bu kolaylık zihnimize belli bir haz da verir. O yüzden insanlar bir tasarım yapacakları zaman hangi alanda olursa olsun soracakları soru şu olmalıdır: bu tasarıma bu detayı koymasam oluyor mu? Basit olan uzun sürelidir, basit olan dayanıklıdır, basit olan sürdürülebilirdir hayatın her alanında. İkinci bir konuya gelelim bu yarışma programının düşündürdüğü, o da ödül kavramı. Konulmuş bir çıtayı aşmak, yani başarmak beynimizde dopamin isimli kimyasal maddenin salınmasını sağlıyor. Dopamin bize keyif veriyor. Duygusal aşk, kokain, sigara, sosyal medyada paylaştığımız bir şeyin beğenilmesi, bunlar hep dopamini arttıran şeyler. Yalnız dopamin bütün bu haz verici öğelerle çok hızlı bir biçimde beynimizde yükseldiği gibi çok hızlı bir biçimde de düşer. Ve beynimiz bizi tekrar dopamini arttıracak olan o şeyi yapmaya doğru iter. Yani insan beyni haz peşindedir. İşte bu nedenledir ki dopamini arttıran her şey insanda bağımlılık yapma potansiyeli taşır. Hem çok basit olduğu için hem de her bildiğimiz kelimede bizde dopamini arttırdığı için sosyal medyaya baktığınızda birçok kişinin ben bu yarışma programının bağımlısı oldum yazdığını görüyorsunuz. Doğru, dopamin yüzünden.
Gelelim başka bir kavrama, o da stres. Yarışmak bir stres unsurudur. Her yarışmada ödüle ulaşma ihtimali olduğu kadar ulaşamama ihtimali de var. Ve insan zihni genellikle hep olumsuz ihtimale daha fazla odaklanır. Şimdi stres nedir onu inceleyelim. İnsan vücudu her zaman belli bir denge halinde olmak ister. Yani vücut ısım otuz altı buçuk derece olsun. Kan basıncım yüz yirmiye seksen milimetre civa olsun. Açlık kan şekerim doksan yüz miligram bölü desilitre civarında olsun. İşte insan vücudunda her şeyin insan vücudu için normal düzeylerde olduğu bu denge durumuna homeostaz denir. Yani homeostaz hiçbir şeye ihtiyacımızın olmadığı fizyolojik bir tamlık ve bütünlük halidir. Homeostaz eşittir iç denge olarak düşünebilirsiniz. Sonra dışarıdan ya da vücut içinden gelen bir uyaranla homeostaz bozulur. Bu çok basit bir süreç. Mesela hava soğur ve vücudumuz otuz altı buçuk dereceyi korumakta güçlük çeker. Veya karnımız acıkır, enerjiye ihtiyacımız olur, kan şekerimiz doksanın hatta seksen miligram bölü desilitrenin altına düşmeye başlar. Peki homeostaz bozulduğunda ne olur? İnsan vücudu derhal harekete geçer. Hareket tekrar homeostaza ulaşmayı sağlar. Homeostaz, homeostazın bozulması yani bir ihtiyacımızın ortaya çıkması. Sonra bizim eylemle bu ihtiyaca cevap vermemiz ve tekrar homeostazın sağlanması bir döngüdür. Ve bütün fizyolojimiz her gün yüzlerce defa oluşan bu döngülerden ibarettir. İnsan vücudu bozulan homeostaza karşılık eyleme geçmek üzere tasarlanmıştır. Eğer eyleme geçemezsek, yani bir tehlike, bir risk sezdiğimiz halde bulunduğumuz ortamdan koşarak kaçıp gitmek istediğimiz halde ayıp olur diye bunu yapamıyorsak ya da aman Allah'ım yarışıyorum ya ödüle ulaşamazsam diye bir tehlike sinyali alıyorsak ve derhal yapabileceğimiz hiçbir şey yoksa o zaman gereksinim karşılanamayacak. İşte homeostazı bozan ve bir eylemle karşılayamadığımız bütün gereksinimler stres haline dönüşür. Stres başımıza gelenlerle ilgili değildir. Stres başımıza gelenlere eylemle bir yanıt veremeyişimizle ilgilidir. Vücudumuzda adrenalin, beynimizde ise adrenalinin ikiz kardeşi olan noradrenalin isimli kimyasal salgılanmaya başlar ve bunların düzeyleri çok yükselir. Bu iki kimyasalın görevi bizi tehlike durumuna hazırlamaktır. Bütün kaslarımız kasılır, damarlarımız daralır, kanımızda ne kadar şeker varsa hepsi enerjiye dönüştürülür ve bizi eyleme geçmek üzere hazır hale getirir. Adrenalin ve noradrenalin sayesinde ortaya çıkan tehlikeyle ya savaşırız ya da o tehlikeden kaçarız. Adrenalin ve noradrenalin varlığında zihinsel işlevlerimiz ise tam tersi yavaşlamaya başlar. Yaratıcılığımız körelir, hafızamız zayıflar, problem çözme kapasitemiz, olaylara farklı açıdan bakma becerimiz, bunların hepsi düşer. Çünkü adrenalin ve noradrenalin şöyle düşünür: savaşacak ya da kaçacak. Buna ne gerek var ki? O yüzden biliriz ki panik durumunda insanlar çok kontrolsüz hareket ederler, ne yaptıklarını bilmezler ve saçmalarlar çoğu zaman. Eğer zihniniz bir yarışmayı kazanma kaybetme durumunu çok önemsiyorsa evet, bu bir strestir. Kelime oyununda sunucu yarışmacıyı iyice stres havasına sokar. Yarışmada kaybetme olasılığını sık sık hatırlatır. Kendisinden sonraki yarışmacının alması muhtemel puanları onun aklına getirir. Ya kaybedersen havası yaratmaya çalışır. Ve çoğu yarışmacı bu durumdayken adını bile hatırlayamayacak hale gelir. Bir süre sonra artık kendisinden önceki yarışmacıdan daha yüksek puan alamayacağı ortaya çıkar. Yani kaybetmiştir. Ama o sırada artık stres de ortadan kalkar. Ve eğer birkaç program seyrederseniz kaybettiği anlaşıldıktan sonra, yani stres faktörü ortadan kalktıktan sonra yarışmacıların zihinsel işlevlerinin nasıl açıldığını ve takır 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 daha da zor kelimeleri nasıl bilmeye başladıklarını görürsünüz. İşte bu stresin insan beynine neler yaptığının iyi bir kanıtıdır. Peki o halde insan kelime oyunu gibi bir yarışmada, hatta bütün hayatında ya kaybedersem stresinden nasıl kurtulabilir? Gelelim kelime oyununun bize düşündüreceği dördüncü konuya. O da odaklanma. Bir seminerde bize sekiz saat boyunca odaklanma eğitimi veren eğitmenimi burada sevgiyle anıyorum. İnsan iyi odaklanınca ateşte bile yürür. Eğitmenimiz bize odaklanmayı tanımlarken şöyle demişti. Odaklanmak öfkelenmek demek değildir. Yalvarmak demek değildir. Gövde gösterisi yapmak değildir. Odaklanmak dikkatle o noktada olmak, o anın içinde olmaktır. Başka hiçbir şey düşünmeden. Bir anlamda meditasyonun tanımına da benziyor. Odaklanmak, o sorulan kelimeyi zihninde arama sürecinin keyfine varmak, gücünle ve sevginle orada olmaktır. Odaklanmak, bir süreci macera olarak görebilmek, elinden gelenin en iyisini yapmak için bir heves duyabilmektir. Odaklanmak, senin entelektüel kapasitenle olduğu kadar senin keyif duyma kapasitenle de ilgilidir. Ve keyfin olduğu yerde stres olmaz. Ben sanıyorum katıldığım seminerin de etkisiyle tahminimden çok daha iyi odaklandım. Sonuç olarak tahminimden daha fazla puan alıp da gün birincisi ve hatta hafta birincisi olduğumda hem ben şaşırdım hem de beni tanıyan eş dost.
Tur birinciliğine sıra geldiğinde ise hiç bilmediğim bir kelimeyle karşılaştım. Şimdi bir de bu duruma bakalım. Beşinci ve son konumuz da konfor alanı veya diğer adıyla evrenin alkışı olsun. Doğduğumuzdan beri bize öğretilen, bizim kendi gayretlerimizle öğrendiğimiz, deneyimlediğimiz, yapmayı bildiğimiz, sonuçlarını bildiğimiz ya da en azından tahmin edebildiğimiz her şey konfor alanımızı oluşturur. Konfor alanımızdaki şeyler güvenlidir ve insanlar güvence arar. Daha önce başımıza hiç gelmeyen bir şeyle karşılaştığımızda da yine konfor alanımızın içindeki eylemleri uygulamaya başlarız. Olmazsa baka kalırız. Başlarız düşünmeye. Çünkü insan ne yapacağını bilmediği durumlarda eyleme geçmekte zorluk çeker ve başlar zihninde bir yanıt aramaya ve durur kalırız. Oysa bilmediğimiz bir şeyi düşünüp durmanın ne faydası var Allah aşkına? Evren hareketi alkışlar, düşünceyi değil. Kelime oyununda yarışmacı bilmediği ya da ilk anda çıkaramadığı bir kelimeyle karşılaştığında kendi kendine fikir yürütmeye başlar. Eğer kendi kendine fikir yürütürse, yani eyleme geçerse sunucu da ona bir takım ipuçlarıyla yol gösterir. E, ve bu evrenin insanı harekete geçtiği zaman alkışlamasına iyi bir örnektir. Eğer yarışmacı doğru odaklanırsa, sunucunun söylediklerinden çeşitli ipuçlarını alırsa, yani etrafındaki dünyayı dinlerse, o dünyaya bakarsa kelimeyi bulur. Hiç bilmediğimiz bir durumla karşılaştığımızda mümkün olan ilk eylemi yaparak aramak ve etrafımızda bizi destekleyen faktörlere alıcı gözüyle bakabilmek gerekir. Böyle yaparsak birinci ihtimal başarırız. İkinci ihtimal başaramayız ama ne yapıp da başaramadığımızı öğrenmiş oluruz. Ve her koşulda konfor alanımız genişler. Konfor alanı ne kadar genişse o kadar zengin yaşadın demektir. Peki ben ne yaptım? Kelime oyununda hiç bilmediğim bir kelimeye geldim. Fikir yürütmeye başladım. Eyleme geçtim yani. Ancak etrafımdaki dünyayı ve hatta kendi ağzımdan çıkanları bile odaklanıp da iyi dinlemedim. Takıldığım sorunun yanıtı doğru açıydı. Ben sonradan seyrederken programı gördüm. Kendi kendime kelimeleri ararken lineer açı bile demişim ama doğru açı diyememişim. Ve ben lineer açı dediğim zaman sunucu olduğu yerde zıplıyormuş ama ben görememişim. Eğer stresten biraz daha uzak olup o anki evrenimi dikkatle gözleyebilseydim, kim bilir belki de bugün şampiyon bendim. Neyse, konuyu toparlayalım. Rekabet stres yaratan bir konu. Zihnimiz bazı yeteneklerini kaybettiği gibi stres yüzünden bundan vücudumuz da etkileniyor. Çünkü kaslar sürekli gergin kalıyor, damarlar sürekli kasılmış duruyor. Ve doktorumuz bize diyor ki stresten uzak durun. Biz de içimizden diyoruz ki kolaysa sen dur. Hayatın bin bir türlü gailesi var. Evet, hayatın bin bir türlü gailesi var.
Ve her zaman olacak. Peki o zaman zihnimizi stresten nasıl uzak tutacağız? Bir, bir ihtiyaç ortaya çıktığında kafamızda evirip çevirmeyeceğiz. Hemen eyleme geçip onu yapacağız. Yapamıyor musunuz? O halde içinde bulunduğunuz durumla barışacaksınız. Eyleme geçemeyişinizin bedelini ödemeye hazır olduğunuzu söyleyeceksiniz kendi kendinize. Stresle başa çıkmanın başka hiçbir çaresi yok. Stres her zaman hayatımızda olacak. Üşüdüğümüz zaman da, acıktığımız zaman da, başımıza çok acayip bir şey geldiği zaman da. Zihnimize stresten uzak durmayı öğretmek zorundayız. Hepinize zihninizin içinde bulunduğu durumla barışık olduğu, bol odaklanmalı günler dilerim. Unutmayın, sadece idman meselesi. Görüşmek üzere.